Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde elimizdeki nokta verisine bir raster verisinden nasıl bilgi aktarımı yapabiliriz buna bakacağız. Bu çalışma için öncelikle bir raster verisine ihtiyacımız olacak. Bunun için ASTER-GDEM verisini kullanacağız. Ekliyorum. Sonrasında bu alan için önceden oluşturduğumuz bir nokta verisine ihtiyacımız var. Bu nokta verisi ile yükseklik verisini birleştirerek her nokta için yükseklik verisini elde etmiş olacağız. Örneğin arazide GPS ile bir nokta topladınız ve koordinat bilgisi topladınız fakat yükseklik bilgisi toplamadınız. Bunu sonradan aktarmak istiyorsunuz. Tabi burada yükseklik verisi dışında başka veriler de olabilir. Tematik bilgiler de olabilir. Bu şekilde bilgi aktarımı yapabilirsiniz. Şimdi bu arazi için oluşturulmuş rastgele dağıtılmış noktaları ekleyelim. Evet, bu gördüğünüz gibi bu noktalarda yükseklik verisi yok. Peki bu yükseklik verisi bilgisini bu noktalara nasıl ekleyebiliriz? Bunun için ArcToolbox'ta bulunan Spatial Analysis menüsünden Extraction menüsünü tıklıyoruz. Burada Extract Values to Point şeklinde bir komut göreceksiniz. Input Point Features diyor. Yani hangi nokta verilerine veri aktarmak istiyorsunuz? Bizim rastgele noktalarımızdan aktaracağız bunu. Input raster'ımızda ASTER-GDEM verisi olacak. Çıktı dosyasında yine aynı klasöre yükseklik işlenmiş şeklinde kaydedelim. Evet, OK diyelim. Evet, işlem bitti. Öznitelik tablosunu açtığınızda arkadaşlar, burada raster değerlerinin eklenmiş olduğunu göreceksiniz. Yani her nokta için artık yüksek değeri görüntüden elde edilmiş oldu. İstiyorsanız görüntülü check edebilirsiniz. Bakın. Buradaki veriler buraya adapte edilmiş oldu. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi çalışmalar.